Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yepyeni iki bin yirmi bir model Volkswagen Talagon hakkında olacak. Ortaya çıktı, tanıtımı yapıldı. Sizce bu araç Touareg'e alternatif olabilir mi? Sizlere biraz bu konu hakkında bilgiler vermek istiyorum. Aracı tanıtmak istiyorum. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Bakalım aracımızın boyutları nasılmış? beş nokta yüz elli iki milimetrelik bir uzunluğa, iki nokta sıfır sıfır ikilikte bir genişliğe sahip, bir nokta yedi yüz doksan beş milimetrelikte bir yüksekliği var. Bu aracımızın aks mesafesi ise iki nokta dokuz yüz seksen milimetre. Gördüğünüz gibi aracımız gayet geniş. S U V kategorisinde altı ya da yedi koltuklu büyük ihtimal bu aracı satın alabileceksiniz. Golf'ü andıran bir tasarıma sahip bu aracımız. Volkswagen Talagon'un Volkswagen'in yapmış olduğu açıklamaya göre iki buçuk litrelik bir turbolu motor üretilecek. üç yüz beygirlik güç ve beş yüz Newton metrelikte bir maksimum torka sahip olacak. Bu aracımız yedi ileri çift kavramalı şanzımana sahip olacak gibi duruyor. Siz araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Aracı beğendiniz mi? Onları yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Touareg'e alternatif olabilir mi? Sizce bizim ülkemize gelmiş olsa bu araç satılır mı? Gördüğünüz gibi iç kısmı aynı Volkswagen Golf sekizin tasarımı mevcut. Aracın yedi kişilik olması tabii ki de bir alternatif. Geniş aileler bunu tercih edebilirler ama yüksek litreli motor hacmi maalesef ki ülkemizde inanılmaz bir fiyata çıkaracağı benziyor aracın maliyetini. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yepyeni Volkswagen Talagon hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.